Hepinize günaydın. Evet, günaydın arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderdikten sonra bugün 19 Mayıs. Evet, hepinizin Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Bayrakları asalım, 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 asalım. Evet, kesinlikle. Bayraklar asılacak bugün. Şimdi bugün o zaman ne diyoruz? Bayramsa, gençlikse, ben de gençsem ne yapmak lazım? Biraz eğlenmek lazım. Benimle eğlencenin dibini getirmeye var mısınız? Kesinlikle varsınız. Eminim arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Hadi bakalım şuradan çıkalım. Nasıl bir yere gidiyorum biliyor musunuz? Aqua Park'a gidiyoruz. Evet, Aqua Park'ta bugün eğlencenin dibine vuracağız. Benim ilk defa Aqua Park'ta sınavımı başarılı bulacak mısınız? Bakalım arkadaşlar. Haydi, yalnız bayağı da yukarı çıkıyoruz ha. Vallahi çok heyecanlıyım. Düşünsenize, ilk defa kocaman kadın olaraktan ben Aqua Park'a gidiyorum. Yani kocaman değilim, daha küçüğüm, gençim, 18 yaşındayım ben. Evet, evet, evet. Hadi bakalım, heyecan dorukta ilk defa Aqua Park'ta eğleneceğiz. Neler neler yapacağız. Hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Bana güvenin. Bugün benimle birlikte çok eğleneceksiniz. Evet, hadi ya, ne kadar çıktık arkadaşlar. Resmen uzaya çıkar gibi çıkıyoruz şu anda, farkında mısınız? Dön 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 dön. Bir de buranın inişi var. İn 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 in. Nasıl ineriz bilmiyorum. Neyse. Arabayı çekiciyle çektiririm aşağıya. Kendim Aqua Park'ta inerim. Bir daha hiç freni basa basa aşağıya inmem. Çünkü ben bayır inerken hep frenle iniyorum. Yoksa korkuyorum araba kaçar diye. Evet, haydi haydi bakalım. İnşallah sevdiğim arkadaşlarım da oradadır. Hadi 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 hadi. Heyecanlıyım. Bugün ilk defa kendimi eğlendirmek için kendime zaman ayırdım. Evet, bu zamanı çok iyi kullanmalıyım. Bakalım neler yapacağım. Evet, Örümcek Anne'nin Aqua Park'la sınavı diyoruz arkadaşlar. Bugün göreceksiniz. Bakalım, sakın gülmek yok. Sakın bak, sakın gülmek yok. He, ilk defa Aqua Park'a giden kadın deyip de karşıma geçip gülerseniz vallahi küserim sizinle. Billahi da küserim. He, konuşmam sizinle. Evet, anlaştık. Siz beni üzmezsiniz biliyorum. Evet, geldik geldik. Vallahi günler sonra evet evden çıkmanın keyfini yaşıyoruz şu anda baktığınızda. Oo, şuraya bakar mısınız? Yılan görünümlü aqua park yapmışlar. Bedava burası. Evet, bugünün Gençlik ve Spor Bayramı olduğu için, 19 Mayıs olduğu için evet ücretsiz yapmış. Ücretsizse ne yapmamız lazım? Eğlenmemiz lazım.
Arabayı şuraya güzelce bir parkımı yapayım. Süper. Çizgileri taşırmadık gördüğünüz gibi. Heh, tamam. Haydi hazır mıyız? Evet. Hadi bakalım. Eğlenceyi sırtımıza aldık mı? Aldık. Bugün eğleniyoruz. Bugün gerilim yok. Bugün sinirlenmek yok. Bugün bol bol ne var? Gülmek var. Evet, eğlenmek var. Eğlence var. Oo, hayatımda ben Luna Park'ta salıncağa binmeyen kadınım. Çarpışan otolar var ya şu çocukların bindiği. Heh, onun dışında hiçbir şey bilmeyen ben Aquapark'a geldim. Düşünün. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Allah size bir anımı anlatmak istiyorum. Akrabalarımla Luna Park'a gittik. Ve Luna Park'ta şu 360 var arkadaşlar. Biliyor musunuz? Biliyorsunuz. O 360'a bir kere bindim. Kalp krizi geçirdim. Sonra da Allah verdiği ne verdiyse mide dışarı çıktı yani. Dışarı çıktı. İçimde hiçbir şey kalmadı. Ve o gün yemin ettim bir daha binmem. Evet, o yüzden de bilmiyordum. Bakalım bugün ilk defa buraya geldim. O günden sonra ilk deneyimim olacak. Bakalım nasıl olacak. Haydi. Anam. Anam ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Gidiyorum, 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 gidiyorum. La tutun beni. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Abo, abo nereye düştüm ben? Hii, nasıl bir şeymiş bu be? Resmen suya attı beni. Mayomu bile giymeden geldim. İyi. İlk deneme güzeldi. Şimdi koşarak deneyelim. Hayda. Koşulmuyor ki bunda da. Bayağı da eğlenceliymiş. Vallahi sevdim bu işi ya. Şuraya bak. Aa, vay be. Oh. Mis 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 mis. Sular çok güzel. Dur bir de şunu deneyelim bakalım. Hadi koş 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 koş. Ayağım şuradan sonrasına dayanamıyor, kayıyor. Allah, gitgide alışmaya başladım ya. <laughs> Çok zevkli. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Allah, bu çocuklar hiç biliyormuş. Beni yanlış şeye bindirip de Luna Park'tan korkutmuşlar. Çok eğlenceli ya. Vallahi çocuklar çok eğlenceli. Kesinlikle gitmelisiniz. Dur bir de jet ski ile deneyelim bakalım. Ay vallahi ayaklarımla denedim. Babamın üstüne yattım denedim. Çok eğlenceli oldu. Bir de jet ski ile deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Vallahi her şeyi denemek istiyorum bugün. Bugün sınırlarımı aşmak istiyorum. Evet, bütün duvarlarımı kırmak istiyorum. <laughs> Oo, bakın bakalım. Haydi bir de bununla deneyeceğiz. Nasıl bir şey olacak? Hadi bakalım. Heyecanlıyım arkadaşlar. Vallahi çok güzel ya. İyi ki böyle bir şey yapmışım. Akrabalarım da yanımda yok. Eğer yanlış yaparsam bana da kimse gülmeyecek. Siz zaten gülmezsiniz biliyorum. Vallahi arkadaşlar çok güzel. Oo, jet ski ile daha havalı oluyormuş. Ha. Oo, uçuyoruz, uç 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 uç. La ne ettin? Jet ski beni 2 dakikada havadan attın. Anam, ayarlayamadım. Bunun freni de yokmuş ki. Tüh ya.
Ya örümcek anne sen de ha bir şeyi abarttıkça abarttın ha. Olmadı ki ama. Anam, akvaparktan aşağı düştüm şimdi. Arabam da yukarıda kaldı. Yürüyerek de çıkamam ben şimdi. Eyvah, paraşütü açtık. Vallahi çıkamam ben buraya bu kadar yolu. Nasıl çıkayım? Eyvah. Ticari taksi de yok. Hiç kimse de yok. Ne edeceğiz şimdi? Heh. Al. Çok fazla abartırsan olacağı buydu. Neyse dur şuradan park yerinden bir daha girmeyi deneyelim. Bakalım asansör var mıydı burada? He. O ne? Hii, ana! Ana! Örümcek adamın arabasını almışlar. Hayda! Örümcek adamın arabası bunlarda. Nasıl yani? Şunlara bak, arabayı parçalıyor. Oo, vay be! Şuraya bakar mısınız? Arkadaşlar örümcek adamın arabasını kaçırmışlar. Hayır ya. Vallahi bir taşla iki kuş vurmak diye ben buna derim. Ula durun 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 durun. Vallahi araba yok dedik. Adamın arabasını bulduk. O, görüyor musun sen? Bak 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 şunlara bak şunlara. Pislikler sizi. Sizi gidi zombi suratlılar. Demek ki siz bizim arabamızı kaçırırsınız ha? Siz bizim arabamızı parçalayıp da satacaktınız. Size yedirir miyiz biz ona? Heh, yürü git. Ben yukarı çıkmışım, bütün cesaretimi ortaya sermişim. Size mi yenileceğim? Vay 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 vay. Kurnazlar. Bayramda arabamızı kaçırmışlardı. Vay, örümcek adam bu duruma çok sevinecek. Adam var ya, sen nerede buldun diyecek. Ya düşünün ya arkadaşlar, ben Aquapark'tan korkarken, Luna Park'tan korkarken Allah beni buraya göndermiş ya. Vallahi helal kazanç diye bir şey var ya arkadaşlar. Sen helalinden kazan, Allah sana onu tekrar nasip eder. Evet, örümcek adam çok çalışmıştı. Gerçekten helaliyle kazandı ve arabasını buldum, ben buldum ona. O zaman hazır mısınız? Örümcek adamı sürpriz yapalım mı arkadaşlar? Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Dilim artık sürçmeye başladı. Vallahi Lamborghini hayatımda, evet, örümcek adamın sadece yanında binmişliğim vardır. Ve aldım arkadaşlar. Düşünün, Aquapark'a eğlenmeye gidiyoruz. Bayram kutlaması diyoruz. Ve karşına evet Lamborghini çıkıyor. Ve örümcek adamın. Ne yapsam acaba? Örümcek adamla durun. Bir anlaşma yapalım mı? Fikriniz var mı? Örümcek adama diyeyim, senin arabanı bulursam ne teklif edelim arkadaşlar? Size soruyorum. Hadi söyleyin bakalım. Hangi teklifi sunayım ona? Bana çiçek mi alsın? Yok ya. Yemeği mi götürsün? Aa, onu aquaparka getireyim mi? Vallahi aquaparka getireyim. Onu da şöyle arkasından ittirivereyim. Ondan sonra o çok korkar zaten hayatında. O Luna Park'taki Çarpışan otolara bile binemez. Evet, onun öyle bir şeyi var. Korkuları var. Heh, onun en iyisi akvaparka getireyim. <laughs> Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Evet, bu teklif daha güzel oldu değil mi? Göreceksiniz bakalım. Ha, bir de arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bütün süper kahramanları da alayım geleyim. Evet, onunla birazcık eğlenelim. Kesinlikle eğlenelim. Hadi bakalım. O zaman evet, örümcek adamı sürpriz yapmak için benimle birlikte hazırsanız hızlıca gidiyorum arkadaşlar. Kendi aracımı orada bıraktım. Şimdi örümcek adamı ve süper kahramanları alıp hemen akvaparka dönüyoruz. Hazırsanız hızlıca gidiyoruz. Evet, bu teklifimi beğendiyseniz evet kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kalbimdesiniz. Bugün unutmayın. Bugün bayramımız. Bugün sizin gününüz. Evet, hepinizi kucaklıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.